Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel duyuruları yakından takip ediyoruz. Gerekli noktalarda da sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki gündemimizde vergisiz telefon ve bilgisayar uygulaması söz konusu. Dün de sizlerle alabileceğiniz vergisiz telefonları paylaşmıştık. Tabii ihtimaller dahilindeydi. Ardından bugün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu önemli bir açıklama var. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman gençlere vergisiz telefon için 15 model üzerinde çalışma yapıyoruz. Türkiye'de üretim yapan firmalar kapsama dahil edilecektir. Cari açığı düşünmemiz gerek şeklindeki açıklamasını bizlerle paylaşmış bulunmaktadır. Biliyorsunuz ki süreç 1 Ekim itibariyle, yani meclisin açıldığı tarihten itibaren çalışmalar hızlanacaktır. Konuyla ilgili açıklamalar yapıldıkça da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu noktada videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.